Farkında mısınız? Ülkemizde yaklaşık bir buçuk milyon otizmli birey bulunurken içlerinde sadece seksen sekizi iş gücünde ve bunun on ikisi Eker'de. Biliyoruz ki otizm bir hastalık değil, bir farklılıktır. Otizmli bireyler iyi eğitimle fark yaratır. Bu sebeple Tohum Otizm Vakfı danışmanlığında otizmli bireylerin iş hayatına kazandırılmalarını sağlamak için Otizmli Bireyler İş Gücünde İstihdam Modelini hayata geçirdik.
E, düzenli, tertipli çalışmaları, e, dakik olmaları veya hani mola sürelerini veya işe giriş çıkışlarını tamamen hani saate göre hareket ettiklerinden dolayı bizim kendi personelimize de örnek olduklarını söyleyebilirim.
İş koçu destekli bu istihdam modeli, çalışma alanlarını otizmli çalışanların ihtiyaçları doğrultusunda hazırlayarak onları farklı kılan yeteneklerini iş hayatına yansıtmalarını hedefliyor. iki bin on sekiz yılında başladığımız Otizmli Bireyler İş Gücünde İstihdam modeliyle Eker'de toplam on iki otizmli bireyi istihdam ediyoruz. Üreterek ve ürettiğinin karşılığını alarak istihdamda yer almak, otizmli bireylerin sosyal hayattaki iletişim becerilerini geliştirmeye ve özgüvenini arttırmaya da yardımcı oluyor.
Çok çok teşekkür ediyorum Eker ailesine. Bütün ekibe çok çok teşekkür ediyorum. Biz annelere gerçekten sihirli bir şekilde dokundu. Bizim hayatımızı normalleştirdiler.
Eker ailesine bu süreçte çok teşekkür etmek istiyorum. Yani bize böyle bir imkan sundular. Otizmin tanınması, bilinmesi, farkındalığı adına çok iyi bir yol alındığına inanıyorum.
Onlar sayesinde sevgi ve ilginin ne kadar önemli olduğunu yaşıyoruz.
Bu bir model. İlk defa uygulanan bir model ülkemizde ve bunun e, başarılı olması gerekiyordu. E, çok şükür ki oldu. İş koçlarımızın desteğiyle, yöneticilerimizin inancıyla ve desteğiyle, e, çalışanlarımızın emeğiyle ve çalışanlarımızın ailelerinin emeğiyle e, bu iş çok güzel gidiyor. Bu nedenle çok mutluyum gerçekten.
Amacımız, istihdamda yer alan otizmli birey sayısını arttırarak bu istihdam modeliyle tüm iş dünyasına ilham ve kılavuz olmak ve ülkemizde daha fazla otizmlinin istihdama katılmasını sağlamak. Çünkü biliyoruz ki farklılıklar fark yaratır.